Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ikinci hesabımdayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Edgar dört seviye. Ve arkadaşlar bu hesapta şey yapacağım. Ee, görev tamamlayacağım. Kimle başlasak? Ee, görevi olan karakterim yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, on rütbe olacak yani Max'i alıyorum ve maça giriyorum. Bu arada arkadaşlar şarjım çok az. Çok fazla oynamayacağım. Şarjım beş veya dört kalana kadar oynarım. O zamana kadar da şey tamamlanır görev. Ama bayağı bir hasar vermem lazım. Bu arada arkadaşlar e, ana hesabım var biliyorsunuz. Ana hesabımda arkadaşlar şey yaptım. Görev tamamladım. Böyle kaç kademeye geldim bilmiyorum. Bir tane kademe açıldı. Orada büyük kutu vardı. Yok, savaş kutusu vardı arkadaşlar. O savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı. Oran da artmadı. Arkadaşlar bu arada bu hesaba e, efsanevi karakter çıkabilir. Efsanevi karakter oranım arkadaşlar şey bayağı yüksek, yani dokuz yüz dokuz. Düşünün. Benim ana hesabıma bakın, bir de bu hesaba. Lan kardeş. Yeniyoruz ya. Adamlar kaybetti. Pat pat küt. Bu arada arkadaşlar görevim hasar vermeydi. Eyvallah. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Arkandan kim kovalıyor lan? Abi sonuncu mayından kurtulamadım. Bu arada arkadaşlar saat şu an yediyi otuz bir geçiyor. Ben, ben bu videoyu dokuz otuzda falan atacağım. Yani dokuz buçukta falan atacağım. Hadi bakalım. Max'imizde on rütbe olacak. Hadi bakalım. Bu arada fazla hasar vermemişiz ya. Gördüğünüz yanına çıktı. Abi görev de nasıl tamam, yani ne zaman tamamlanacak ya? Abi Frank var. İyi bak. Frank'in canı çok ya. iki saat vur vur bitmez. Bize avant bana avantaj olur. Şuna bak, canı bitmiyor. Şey yaparım. Lan Poco'ya hız basacaktım. Frank var diyecektim. Yokmuş. Yeni geldi yani.
Hızlanın oğlum. Frank ultisini kullanırsa içinizden geçer. Dın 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 dın. Hadi bakalım elliye geldik. İşte bu. Stylex ailesinin gücüne bakın arkadaşlar. Bir de şeyin güçlerine bakın. Diğer Stylex ailesi. Lan abi ya, Poco'yu kurtarmak istedim de kurtaramadım. Abi şarjım da bitiyor ha. Kesin, kesin demeyeyim yani. Büyük ihtimalle yenileceğiz. Yok lan, yeniyoruz ya. Dın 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 dın. Oğlum gebersenize ya. Abi şarjım bitiyor arkadaşlar. Hız basayım size. Frank ultisini kullanmasın. Aha doksan dokuz ve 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 yüz. Biraz daha hasar verseydim keşke. Oo işte bu. Arkadaşlar yirmi dokuz bin yirmi dokuz bin hasar vermişiz. bin yüz yirmi. Abi daha çok az vermişiz. Evet şimdi Jesse ile girelim, girelim. Arkadaşlar bu arada Jesse sıra sıra vuruyor ya. Avantaj. Bu arada ana hesabımda ödül avı görevi gelsin. Yani ödül avı etkinliği gelsin. Onu da tamamlayacağım yani. Arkadaşlar bitti. Diğer kademeye geleceğim. altmış beşe mi ne? Yok ya altmış beşe değil de. Yani bir altmış üçe mi ne geleceğim? Hayır altmış dörde geleceğim. Abi vurma. Abi mermiye boşuna bastım. Hadi bakalım. Kardeşler. Abi taret de hiçbir şey yapamıyor ya. Ya vuruyor adam gibi de. Ama fazla iyi vuramıyor. Yavaş yavaş bir de. Abi çimene koymamışım. Abi öldüm lan. Hadi alıyoruz. Geldim geldim, merak etmeyin. Onların içinden geçeceğim ben. Siz sadece izleyin.
El Primo daha yeni oynamıyordun. Tara lan Taret. Helal olsun be. İyi taradı ha. Tamam, kazandık. Kaç hasar verdik? Kesin çok az. Kesin değil mi? Oo iyi, yirmi dokuz bin beş. Ay yirmi dokuz bin dokuz yüz beş değil mi arkadaşlar? Öyle hatırlıyorum. Abi şarjım bitiyor ha. Direkt şarja takacağım arkadaşlar, videoyu bitireyim. Şarjım biterse çok kötü olur. Video gitmez herhalde ya. Abi niye ultine basıyorsun ya? Adamlar zaten geri, geberiyor. Hadi be. Arkadaşlar çoğu zaman şarjımı kontrol ediyorum. Bak taret işe yarıyor ama aksesuar olmadığında taret çok fazla iş yapamıyor ya. Yoksa taret normalde pro pro. Şuna bak da. Öyle bir vuruyor ki şuna bak. Ta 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 ta. Ama aksesuar aksesuarı olduğunda arkadaşlar dediğim gibi çok güçlü oluyor. Acayip güçlü oluyor. Böyle çok hızlı tarıyor. Adam dayanamıyor. Direkt ele veriyor kendisini ya. Acıya dayanamıyor. Mesela şu Jacky öyle bir vurur ki Jacky bir kaçar bir kaçar göreceksiniz. O kadar da güçlü yani. Ben de arkadaşlar bu arada ben Jessie ile e, soygunda ana hesabımda Jessie ile soygunda oynamıştım ve tarete bastım. Şey onun adı dolap mıydı neydi? Kasa kasa. Kasaya öyle bir taradı ki kasayı. Öyle kazandık. Bayağı bir hasar verdi. Neyse arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Durdur ya. Evet arkadaşlar. Jessie'miz de on bir oldu. Ama görev tamamlanmadı. Bu arada tam dört bin yedi yüz kupaymışız. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Kazanıp geleyim. Arkadaşlar iki saattir bekledim ya. iki saat derken yani lafın gelişi. iki dakika bile olmadı da. iki saniye falan bekledim arkadaşlar. Video açtım. Laz yazmış lan. Ya, Laz yapmış ismini. Arkadaşlar ultime basmıyorum çünkü takım arkadaşlarının canı azaldığında basacağım. Ve bastım da. Şimdi basamadım. Çünkü arkadaşlar yani şeylerin canı az değil takım arkadaşlarımın.
Ama. Abi canın çok az. Can bastık arkadaşlar bu oya. Gelen Kerem abi şurada. Abi dalın, direkt dalın, alırsınız. Bu arada şarjım bitiyor. Hadi takım arkadaşının canı az mı? Öldü ya. Dal kardeşim, dal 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 dal. Helal olsun be. Sen dalmazsan ben nasıl can basayım? Sen dalarsan elli bin canda basarım, yüz bin canda basarım. Sadece sen adam gibi oyna da. Gerisi önemli değil. Şu Tera yani Laz çok kötü oynuyor. Hatta hiç oynamıyor ki. Aha, görev tamamlanıyor arkadaşlar. Tamamlanıyor. Son maç bu. İnşallah tamamlarız. Ya tamamlarım da yani. Po- Poco on rütbe olur mu bilmiyorum. Bu arada bu hesabımda arkadaşlar Poco falan tüm dokuz rütbe falan. Çok az kupalar. Ama yine de kaç kupayız bir bakın yani. Kaç karakterimiz var. Hayvan Jacky'ye bak. Abi niye G'yle basmıyorsun? Rico'nun canı az mıydı arkadaşlar? Rico'nun canını görmedim ben. Gel vur lan. Gel. Helal olsun be. Oha Gale ölmüyor lan. Öldü ya. Hadi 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 hadi. Sen kimin arkadaşlarına dalıyorsun lan? Tamam can bastım da ikisini aynı anda basmıyor. İkisine bassa arkadaşlar çok güzel olacak. İnşallah hasar verme görevimiz tamamlanmıştır. Hadi lan. Çok az kaldı. Rico'nun ismi bu arada Bismillah. Helal olsun be. Lan sen Gale, sen niye oynamıyorsun? İlk başta adam gibi pro oynadın. Hadi bakalım. Ve yüz kazandık. Ve görev de tamamlandı. elli birinci yani mega kutumuz da açıldı arkadaşlar.
Bakın. Mega kutumuz. Ve yüz on taş olacak arkadaşlar burada. Ve yüz otuz yapacağım. Sonra arkadaşlar diğer Brawl Pass'te de e, yüz kırk olacak. Şöyle yüz elli. E, sonra yüz altmış, yüz yetmiş elmasım olacak. Ve Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Abi şu mega kutudan bir şey çıkarsa var ya. Şundan. Hadi arkadaşlar sizin için açayım diyecektim de neyse. Neyse arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bak abone olun, like atın. Biraz sonra arkadaşlar şarjımı doldurduktan sonra yeni hesap açacağım. Küçük hesaplardan yeni bir hesap açacağım. Ve onda kupa kasacağım arkadaşlar. Size abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.